Hisse Sizden, Yorum Bizden programından herkese selamlar. Tabii ki her perşembe olduğu gibi yine sizlerle birlikteyiz. Bugün gündemi takip ederken teknik tarafta analizlere yine birlikte bakmış olacağız. Ama öncesinde bir gündem özeti almak istiyorum. O yüzden Sadullah'a sözü uzatacağım. Hoş geldin.
Hoş bulduk, merhaba.
Bugün günlük bülteni de sabah okurken Spotify'da e, tabii ki küresel tarafın biraz yansımalarını sanki Borsa İstanbul üzerinde hissedecek gibiymişiz gibi bir <laughs> yazı gördüm, beklenti oldu sanki.
Evet. Beklentimiz vardı. E, göremedik.
<laughs> Evet, sözü sana bırakıyorum o zaman.
Göremiyoruz yani. E, yani göremedik yani. Dünyada müthiş bir coşku var.
Evet.
E, müthiş bir coşku var deme sebebim e, birçok olumsuz gelişmeye rağmen e, piyasalarda hala alıcı olmaya istekli bir kesim var ki e, tarife kayıpları tamamen telafi edildi. E, bu kayıplar telafi edilmesine rağmen bu sabah gelen işte Trump'ın Amerika'daki mahkemenin, ticaret mahkemesinin e, senin böyle bir hakkın yok dedi Amerikan başkanına. Dolayısıyla tarifeleri tamamen on gün içinde kaldır dedi. E, bu haber bir daha coşkuyla karşılandı piyasada. Şu an e, Amerikan endeksleri e, vadeli işlemlerde e, tarihi zirvelerine yaklaşırken e, Avrupa endeksleri de çoğunlukla tarihi zirvelerini tazeliyorlar. E, biz de bir Avrupa ülkesi olarak e, bu gelişmelerle bir alakamız yok.
<laughs> Evet.
Yani e, şimdi dönem dönem soruyorlar işte fiyatlamalar bazen benzerken bizim küresel piyasalarla bir korelasyonumuz olduğu oluyor var mı diye. Ben yok diyorum, olamaz diyorum. Bu sadece kısa e, vadeli dönemlerde olabilir. Bunun sebebi yatırımcı profili. E, ama şu an yabancı yatırımcı da beklediğimiz için hani bizim oralarda e, aslında pozitif de ayrışmamız lazım. Ee, içeride Borsa İstanbul'u destekleyecek olumlu gelişmeler de var sadece, var aslında. Ee, ama bunlar bu ortamda satın alınmıyor. Ee, ama bu kadar bu seviyelerde kalmayı gerektirecek olumsuz bir gelişme var mı? Bence artık yok. Ee, o yüzden bir çıkmaza girmiş bir durumdayız. Ee, içeride çok yüksek bir reel faiz var. Ee, oraya alışmış bir yatırımcı tabanı da var. Bunlar da diyor ki yani piyasa önce bir kendini toparlasın, biz sonra gelir pozisyon alırız gibi bir düşünce var. İşlem hacimleri yılın en düşük seviyelerinde son üç gündür. E, Hacim düşünce volatilite de düşüyor. Aslında hacim düşüklüğünü şu şekilde iki şekilde de açıklayabiliriz. Hem alıcı hem satıcı iştahsızlığı. Böyle bir durumda da herhangi birisi gelip likit BIST otuz tahtalarında ve işte hisselerinde bile düşük rakamlarla oldukça fiyatlamaları etkileyebiliyor.
E, bu da işte tabii ki e, aşağı yönlü baskıda için e, yeterli bir sebep aslında e, mevcut durum. Çok fazla bir iştah yok ama ben de dediğim gibi yani piyasanın çok ciddi bir sıkışma içinde olduğunu düşünüyorum ve bunun e, patlamaya yakın olduğunu düşünüyorum. E, bu her iki yöne de patlama olabilir bu tarz sıkışmalar. E, ama bizim yönelimimiz, piyasamız ne derseniz e, bayram öncesi e, gelecek enflasyon raporu, e, enflasyon rakamı Mayıs ayı enflasyonun üç Haziran Salı günü alacağımız. Orada beklentilere paralel veya beklenti altı bir enflasyon rakamı e, ciddi bir iştah yaratacaktır.
Bu önemli bir nokta.
E,
O zaman ilk çıkış noktamız biraz daha borsa tarafında rahatlama burası gibi gözüküyor.
e tabii ki yani Mart ayındaki hatırlarsan e, düşük bir enflasyon almıştık.
Hı hı.
iki nokta ikilik Şubat ayı enflasyonu üç Mart'ta almıştık.
Doğru. Hı hı.
Haftaya baş, e, Mart ayına başlarken ve e, hızlı bir şekilde dokuz bin dört yüzlerden on bin sekiz yüzlere gitmişti piyasa. Sonra tabii başka gelişmeler oldu işte on dokuz Mart sabahı vesaire. E, tekrardan aynı iştahı e, bu tarz e, belirsizlikler varken, e, daha doğrusu yakın geçmişte yatırımcı güveni zedelenmişken tekrar aynı iştah olmayabilir. Ama yine de düşük bir enflasyon datası e, piyasanın beklediği itici güç olmak için en büyük aday.
Hı hı.
O yüzden salı günü gelen enflasyon, gelecek enflasyon datasına e, önem veriyoruz. Bunu da söyleyelim. E, gündemde bir şey yok. Amerika'da işte az önceki söylediğimiz gündem tekrar coşkuyu devam ettiriyor. Birazdan orada e, Fed'in enflasyon göstergesi olarak izlediği datayı alacağız. Ondan sonra da e, büyüme verisi gelecek. Eş zamanlı da gelebilir o iki veri. Yarın da bizim büyüme verimiz var.
Evet.
E, sen paylaşım yaptın sanırım onunla alakalı.
Hı hı.
E, büyüme verisinde bir yavaş bir, bir yavaşlama göreceğiz ilk çeyrekte içeride. Ama bu gizli bir bilgi değil zaten. Bunu P M I'lardan görebiliyoruz zaten. P M I'lardan ve kredi kartı harcamalarından da aynı şekilde.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Ee, ama yine de büyüme verisinde de yarın eğer biz düşük bir veri görürsek e, bu piyasada sert bir yavaşlama riskini arttıracağı için Merkez Bankası'ndan faiz indirim beklentilerini daha da kuvvetlendirebilir. Merkez Bankası'nın Haziran ayındaki enflasyon, e, Haziran ayındaki toplantısında yirmi iki Haziran yanlış hatırlamıyorsam bir faiz indirimi olmasa bile e, diğer makro ihtiyati tedbirlerin bazılarında gevşemeye gitmesi beklenebilir. Sıkılık düzeyini yeniden ayarlaması beklenebilir. Gevşeme e, bile. E, o yüzden bu da e, bence piyasalar için yarın e, bizi Mayıs ayını nasıl kapatacağımıza yönelik kapatırken alacağımız son önemli data olacak.
Teşekkür ederim. Ağzına sağlık. Güzel bir özetti.
Rica ederim.
O zaman biz şimdi e, hisse yorumu alacağız. Hemen hızlıca girelim. Ben bir de bir şey sormak istiyorum hisseleri yorumlamadan önce.
Tabii.
E, şimdi böyle yaza doğru biraz daha yabancı yatırımcı bekliyoruz dedik ama yani buradaki biraz daha işte sektör ağırlık hem bankacılık sektörü hem holding sektörü dikkat çekiyor zaten yabancı yatırımcılar tarafından.
Evet.
E, ben şeyi de sormak istiyorum. Yani buradaki küresel, küresel ticaret gerilimi biraz daha azalmışken e, pozitife dönebilecek diğer sektör desteklenecek ne olabilir?
Var, var.
Hı hı.
İçeride e, şu anda aslında bence itici güç olarak bizi e, Arkasından rüzgar estiğini düş-, düşündüğüm e, likit grupta da yer alan, BIST otuz içerisinde de yer alan telekomünikasyon tarafı ve e, havacılık tarafı.
Hı hı. Hı hı.
E, hani buralarda o söylediklerine e, nin arkasında üçüncü ve dördüncü olarak yani yabancının pozisyon alabileceği ve e, finansalların da görece bu ortamda iyi kalmaya devam ettiği, e, görece iyi e, olduğu sektörler bunlar. E, bence iyi durumdalar. Hani fiyatlamalarda daha iyi olmasını beklerim açıkçası buralarda. E, ama iki sektör özelinde de böyle belli birkaç başlık olma, olsa bile e, ama orta vade için, kısa vadede belirsiz başlıklar olsa bile işte telekomünikasyon tarafında beş G ihalesi ve işte havacılık tarafında da işte son gelen e, yabancı turizm istatistikleri biraz endişe yarattı e, o şeylerde, piyasada, havacılıkta turizm bu sene turizm kötü geçebileceğine ilişkin ama o e, çok katılmıyorum ben.
Hı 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 hı.
E, Mayıs ayındaki rakamlar, bu ayın rakamları önümüzdeki ay gelsin. Orada daha net sonuçlar görürüz.
Hı hı.
E, bir de Ukrayna-Rusya görüşmeleri de haftaya salı sanırım tekrar İstanbul'da başlatmak istiyorlar, devam etmek istiyorlar. E, artık en nihayetinde orada da biraz daha kalıcı adımlar görebilirsek e, turizm için, çünkü e, tekrardan oralardan turizm gelmeye başlayacak olması, e, turist gelmeye başlayacak olması özellikle Ukrayna'dan, Rusya'dan geliyor ama e, ciddi bir itici güç olacak sektör için.
Evet, bir de böyle bir haber var. Hı hı.
E, bunlar da yukarı yönlü e, katalizörler arasında sayılabilir.
Teşekkür ederim. O zaman ilk hissemiz hazır havacılık sektörü demişken Kemal Bey T A V ve Türk Hava Yolları istemiş.
Evet, T A V'ı çok beğeniyorum.
Hı hı.
E, yani şey görüntüsü iyi, görüntüsü de iyi. Teknik olarak da görüntüsü fena değil. E, burası aylık bizim e, yat bant bölgemiz. Ayın en güçlü destek seviyesi iki yüz yirmi lira altmış kuruştu. Mayıs'ın ilk haftası buradan destek alıp e, en tepeye gidiyor iki yüz kırk dört T L'ye. Sonra tekrar geri geliyor. Yine buradan destek alıyor iki yüz yirmi altmışlardan ve tekrar bir kalıcı kalkış yapma niyetinde olduğunu görüyoruz. E, yukarı yönlü atakların devamında iki yüz otuz altı ve iki yüz kırk dört seviyeleri var. iki yüz kırk dördün üstünde e, çok daha güçlü bir T A V görebiliriz. Bir diğeri de evet, Türk Hava Yolları çok zayıf.
Evet. Diğeri de Türk Hava Yolları.
Ee, evet, son üç ayın en düşüğünde falan yanlış bilmiyorsam. Son bayağı ayın en düşüğündeymiş. Ee, yearly low'larda şu an tabii yılın en düşüğünde şu anda. Ee, Türk Hava Yolları. Yani yılın en düşüğünden de tepki almış gibi görüyorum. Şurası sanırım. Evet. Yine yıla başlangıcımız iki yüz seksen iki. Evet, iki yüz seksen iki şurada kaç vardı? Ha, şuralarda bir iki yüz yetmiş var. Ay başında iki yüz seksen. Evet, şu yılın en düşük seviyesinden iki yüz yetmiş altılardan tekrardan tepki bulması önemli. Şu anda yılın en düşüğüne yakın bir Türk Hava Yolları var.
Hı hı.
Tekrardan şu swing low'unu ihlal etmediği senaryoda kaç burası bakalım. iki yüz yetmiş dokuz T L. E, iki yüz yetmiş dokuz T L şu anda da gerçi oradaymış. Pardon, ben yanlış mı bakıyorum.
iki yüz yetmiş altı T L. iki yüz yetmiş altı T L'nin altına tekrar gelmediği senaryoda, yani buranın altında bir kapanış olmadığı sürece e, Türk Hava Yolları'nın buradan tepki vererek iki yüz doksan beş seksen ve üç yüz yedi T L'yi, işte gördüğünüz burada da yine nizami bir şekilde dönmüş buradan. E, bu seviyeleri sırayla hedeflemesi beklenebilir.
Teşekkür ediyorum. Arkasından e, R A L Y H.
R A L Yatırım Holding.
Evet.
Hemen bakalım neler olmuş.
P E G rasyosu güzel. Sizin yorumunuz nedir demiş.
<clears throat> Evet, P E G rasyosunu burada göremiyorum tabii ki.
Hı hı.
Ee, R A L Yatırım Holding finansallarını takip etmediğim bir şirket. Ee, P E G rasyosu peki operasyonel karlardan gelen karla mı yüksek yoksa tek seferlik bir karla mı yüksek? Ee, ona da dikkat etmek gerekiyor. Sadece P E G rasyosunu sıralayıp e, işte P E G rasyosu en düşük olanlar, en iyiler şeklinde bakarsak çok yanılabiliriz. Çünkü e, finansallarda böyle tek seferlik ciddi e, güçlü kar, net kar mumları şeyleri görüyoruz. Çeyreklik performanslar. E, diğer çeyreklere ve bir sonraki bundan sonra yansımayacak bir şey, bir karlar. Bu ertelenmiş vergi geliri olabilir. E, tek seferlik bir yatırım geliri olabilir. E, esas faaliyetler dışındaki gelirlerden olabilir. Bir varlık satışı olabilir. Yeniden değerleme kaynaklı tek seferlik gelirler olabilir. Oralara dikkat edelim. R A L Yatırım özelinde öyle bir şey var demiyorum.
Hı hı.
E, ama yani P E G rasyosu güzel dediğiniz için onu söyledim. E, yani son iki ayda da ayın momentum bölgesine geçmiş ve bunu sürdürmüş.
Hı hı.
Yani Nisan'da geçiyor yüz dördün üstüne, müthiş bir hareket. yüz on yedi liralarda kapatıyor yüz yirmi görüp. Burada da tekrardan e, yüz otuz bir saniye.
Hı hı.
yüz otuz üç buçuk üstüne geçip tekrardan burada da kuvvetli, güçlü duruşunu sürdürüyor. Yeniden yüz otuz üç buçuk altına gelmediği sürece e, ayının momentum bölgesinde. E, ayı burada bitirmesi de bir sonraki ay için iştahlı bir görüntü oluşturuyor R A L Yatırım Holding'de.
Güzel. Hemen arkasından Ek G Y O.
Evet, emlak e, volatilite biraz arttı burada son dönemde. E, ama şu kaçış boşluğu e, oldukça önemliydi benim için. Buranın tekrar altına, yani şu kutunun altına gelmemesini beklerim. Evet, şuraya iki tane yatay koymam gerekecek. Yani bu işlem bu bant aralığı, bu bandın açılışı on üç elli dokuz. on üç elli dokuzun altına gelmesinden çok hoşnut olmamıştım. E, ama bu bölgenin low'undan, en düşüğünden, yani otuz altılardan tekrar döner diye düşündüm. Gördüğü en düşük kırk beş olmuş. Yani otuz altılara da gelmedi bakayım. Evet, kırk beşten dönmüş, on üç kırk beşten.
E, tekrar şu bölgeyi, e, şurası alıcılı çalıştı. E, açılış mumu, on iki Mayıs haftasının açılış ilk saatindeki mum bu bölgeye alıcılı çalıştı ve e, tekrar buradan alıcı buldu. Bir önceki tepe on dört yetmişler ve devamında on beş yirmi beş, on beş kırk beş e, sırasıyla artık bu on dokuz Mart açılışı olan e, on beş yirmi beşlere doğru bir atak. Devamında da on beş kırk beşler bence e, emlak konutta takip edilebilir. Çok kuvvetli bir bilanço attı.
Hı hı.
E, üstüne işte temettü e, ve net aktif e, değer iskontosu da çok arttı. yüz altmış, yüz yetmiş milyara yaklaştı yanlış hatırlamıyorsam. Daha yılın ilk çeyreğinde. E, G Y O'larda genel bir iskonto var. Emlak konutun farkı da e, en likit olan G Y O olması.
Hı.
Dolayısıyla e, Türkiye'de G Y O sektörüne yatırım yapılıcı, yatıl, yatırım yapıl, yapmak isteyen birisi, bir kurumsal e, tercihini G Y O emlak konut tarafında kullanmak istemesi gayet normal. Gelip buraya alıyorlar. Bir yabancı da Türkiye'de G Y O sektörüne pozisyon almak istese e, emlak konut da yapar bunu, yapacaktır. E, o yüzden bu likit, likit olma özelliği bence onun daha düşük iskontayla fiyatlanması için e, yeterli bir sebep diğerlerine nazaran. E, ama öyle de fiyatlanmıyor. E, biraz daha diri durdu son dönemde bilançodan sonra diğerlerine göre. Çünkü o da bilanço farkıyla bence. E, ama dediğim gibi e, G Y O'lar arasında en likit olması özelliğiyle de e, bence piyasaya sermaye girişi olduğu senaryoda da iskontosu hızlı azalacaklardan bir tanesi.
Teşekkür ediyorum. Metin Bey de karton istemiş.
Evet, karton yatırımcısı mutlu mu hatırlamıyorum.
Karton.
Çok uzun zamandır mutlu değillerdi.
Hı hı.
Bir kontrol edelim hemen. <clears throat> Bu arada biz sözün geneline de bakmadık ama. Evet, karton yatırımcısı mutlu değilmiş. Hala bu fiyatlar var mı gerçekten burada ya? Kartonsan yatırımcısı. Evet, e, mutlu değilmiş.
Mutlu değilmiş maalesef.
Aslında ayın momentum bölgesine bir geçilmiş burada. seksen beş T L üstüne geçip doksan yedi lira tekrardan agresif bir şekilde geri çekilmiş. seksen iki T L'nin altında kapatmasını istemeyiz. Yoksa e, bu çıkış e, tamamen tek seferlik bir çıkış olmuş olacak. Şurada tek saatte bir tavana gidiş var. Ertesi gün yukarıdan açılış ve görüntü bozuluyor. seksen iki T L'nin altında kalıcılık e, bu güçlü hareketin sönümlendiğini gösterecektir. Yukarıda da seksen beş T L üstünde yeniden e, güçlenme bekleriz kartonda. Şu an çok iyi görüntüsü yok. Umarım seksen iki T L üstünde kalır. E, aşağı geri çekilmelerde de yetmiş beş buçuklar ayın kuvvetli desteği.
Teşekkür ediyorum. Arkasından da o zaman imaj makina.
İmaj makineye bakalım hemen.
Hı hı.
<clears throat> Evet, momentum bölgesinde çok kuvvetli bir hareket var. Geçiliyor. Tekrar iki seksenden destek alıp üç seksenlere kadar neredeyse üç yetmiş beşe kadar yükselmiş. Şu anda da momentum bölgesi iki doksan dört üstünde kalmaya devam ediyor. Bu iki doksan dört iki seksen aralığını destek bölgesi kabul edip bu yükselişin. E, burada tekrardan aslında şu an düşük zaman dilimindeki görüntü çok hoş değil ama e, daha yüksek zaman diliminde daha e, pozitif bir görüntüsü var burada. E, o yüzden bu bölge kaybedilmediği sürece e, iki doksan dört iki seksen tekrardan buradan yukarı yönlü e, trendini koruyabilir. E, büyük zaman diliminde iyi bir görüntü oluşturmuş. Ama iki seksenin altında görüntü e, bu çıkış sönümlenmiş olur İmaş'ta.
Evet, arkasından Sokum.
Şok marketlere bakalım hemen. Ee, şok marketler e, otuz altı T L altında <laughs> çok güzel telaffuz ettim. otuz altı T L ayın en güçlü destek seviyesiydi. Tabii marketlerde de çok fazla şey yok. Şu, e, iştah yok son dönemde.
Hı hı.
E, marjlarıyla alakalı problemler var. Enflasyonun yavaşlaması da onlar için çok iyi değil. Hatta bugün e, Perakendeciler Zinciri Derneği Başkanı bir şeyi, bir yetkili e, ara zam istemiş. Bu ara zam istemesinin sebebi de e, alım gücü düştü e, vatandaşın ve bizden maaş, bizden alışveriş yapamıyorlar.
Hı.
Ücret artışları e, biz de fiyatlamaya yansıtamıyoruz bunu. E, cirolarımızın artması için ara zamma ihtiyaç var. E, gerçekten herkes bir şey istiyor.
Evet.
E, herkes kendi cebini düşünüyor. E, açıklamalarını çok skandal açıklamalar.
Evet.
E, yani enflasyon kimsenin umurunda değil gerçekten. E, ama bu yaşanacak, bundan kaçamayacaklar. E, sonuçta bu enflasyonun negatif reel faiz ortamında bu enflasyondan en çok faydalananlar e, bu marketler oldu. E, her güzel şeyin bir sonu var.
Doğru.
E, bu da bu işlerde terse dönecek doğal olarak. otuz altı T L'nin altında ayın zayıf bölgesinde. otuz dört otuzlara kadar geri çekilebilir. Zaten oraya da bayağı yaklaşmış. otuz dört otuzdan destek bulmasını bekleriz. Ay sonunda gelmiş buraya ama buranın altı görüntüyü tamamen negatife çevirir. Ama daha önce de hani buralarda da buralardan da destek bulmuş bir şeyi var, görüntüsü var. otuz dört seviyelerden. Hani buralarda bu Mart'taki sert düşüş saymazsak e, buralara çok gelmemiş. Tekrardan hani o dibini tazeleyeceğini zannetmiyorum.
Hı hı.
E, şu mesela şu bölgeden tepki bulabilir. Yani otuz dört otuza dikkat etmek gerekiyor şokta. Burada kalabilirse tekrardan yukarıda otuz yedi seksen ve otuz dokuz yirmiler takip edilebilir kısa vadede.
Evet, Enver Bey de Fordata istemiş.
Hemen bakalım Ford Oto'ya.
Hı hı.
Ford da yüz T L baraj oldu bölündükten sonra. Gördüğünüz gibi yani şey likit gruptaki hisselerde bu şeyden, sistemden çok daha fazla verim alabiliyoruz. Yine noktasal bir şekilde Ford'da ayın en güçlü direnç seviyesi doksan dokuz doksan dokuz, yani yüz T L e, ve oraya noktasal bir temas E, yüz lira kırk kuruş görüp saatlik kapanış bile yapamıyor. Sonra ertesi gün tekrar açılışta bir deniyor ve tekrardan realize oluyor. E, seksen beşlere kadar. E, aylık açılışının altında çünkü görüntüsü çok iyi değil. E, ayın en düşük seviyelerinde işlem görüyor. BIST yüz endeksi gibi. seksen iki seksen ayın en güçlü destek seviyesi. Buraya gelirse buradan tepki beklerim açık konuşmak gerekirse. Otomotiv tarafındaki görece iyi olan e, şirket Ford Otosan. E, o yüzden seksen iki seksene dikkat etmek gerekiyor. Buradan top destek bulabilirse tekrardan doksan dört otuz ve yüz T L e, hem psikolojik hem de teknik olarak kuvvetli bir direnç. Buranın üstünde daha güçlü bir Ford izleyeceğimizi düşünüyorum. yüz T L'ye geçilirse.
Teşekkür ediyorum. Arkasından da hemen söylüyorum. Bu da son isteğimiz Bera.
Hemen bakalım Bera'ya.
Hı hı.
Evet, Bera'da da yine aynı şekilde. Ee, ayın en güçlü destek seviyesi. Şunu sileyim. on altı ondu. Ee, noktasal bir temas var. Buradan realize olmuş ve ay açılışından da destek bulmuş. Ee, on dört elli sekizler burada açılış. E, buranın üstünde kalmaya çalışıyor. Aylık açılışını kaybederse, yani şu on dört altmış diyelim düz kaba yuvarlak olarak. Buranın alt, burayı kaybederse aşağıda on üç yetmiş beşe kadar geri çekilebilir. Dolayısıyla on üç on dört altmış önemli. E, buranın üstünde tekrardan yani güçlü bir bera görmek için on altı onun aşılması gerekiyor. E, aşağıda dediğim gibi on üç yetmiş beş.
Teşekkür ediyorum. Genel olarak bu kadardı bugünkü yorumlarımız.
Kapatırken bir BIST yüz vereyim istiyorsan.
Evet, e, genel bir teknik tarafına da bakalım.
E, dün gelen, e, dünkü tepki aldığı yeri göstereceğim sadece. Hemen şuraya. E, ben böyle açılışlardan çok bahsediyorum. Bazen eleştiri de alıyorum.
<laughs>
E, Mayıs ayı monthly open'ı e, dokuz bin yüz yirmi BIST yüz endeksinin Mayıs ayı başlangıcımız, açılış seviyemiz dokuz bin yüz yirmi seviyesi. Dün gördüğü en düşük ve tepki aldığımız yer dokuz bin yüz on altı. Yani aylık açılışından tepki almış ve tekrardan e, yaklaşık yüz elli puanlık falan bir tepki vermiş. E, şu anda da tekrar bu seviye üstünde kalmaya çalışıyor. dokuz bin yüz yirmiyi kaybetmediğimiz sürece e, ben buradan piyasanın reaksiyon vereceğini düşünüyorum. Yani dokuz bin yüz yirmi e, stop olun buranın altında saatlik bir kapanış görüntüyü negatife çevirir ve biz hızlıca dokuz binin altına gideriz. Bunu kabul edelim. dokuz bin yüz yirmi seviyesinin altında bir saatlik bir kapanış bile görmediğimiz senaryoda da e, buralardan e, piyasanın tekrar reaksiyon verebileceğini düşünüyorum ve dokuz bin dört yüz üstünde de güçlenerek bence e, dokuz dokuz yüzlere doğru bir atak olabileceğini düşünüyorum.
Hı hı.
Yani o da şu anki seviyeden e, yedi yüz sekiz yüz puan, şey altı yüz, altı yüz elli yedi yüz puanlık daha bir buralardan tepki bulabiliriz. Önümüzdeki hafta ve sonraki haftayı da takip ederek tabii ki.
Güzel. Bu iki haftayı baz alarak söyledik bunu.
Evet.
Altını çizelim. Son bir tane gelmiş, o zaman smart yazılımı alalım. Emre Bey'i de kırmayalım.
Hemen verelim.
<laughs> Evet.
Smart yazılımını.
<clears throat> Evet, ayın e, nizami bir şekilde ayın en güçlü destek seviyesine gelmiş ve buradan yirmi dört sıfır beşten destek bulmuş. E, bu seviyenin altına tekrardan gelmediği sürece buradan destek almasını bekleriz. Ve yirmi yedi otuz, yirmi dokuz T L sıralı dirençler. yirmi dokuz T L üstünde e, Smart'ın e, güçlenmesini bekleriz. Nerede? Ocak ayında yaptığı gibi.
Teşekkür ediyorum. Ağzına sağlık. Ee, genel olarak yorumlarınız da bu kadardı. Ee, izleyen herkese de çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki de programı, bir sonraki programı kaçırmamak için de bildirimlerinizi açmayı unutmayın. Bizi de mutlaka takip edin. Teşekkür ediyorum.
Rica ederim.
Görüşmek üzere. Hoşça kalın.